Güney Bahçe Tarım'a hoş geldiniz. Atomizer hava üfleme makinemizin tanıtımını yapacağım. Bu makineyle normal ilaçlamanın daha üstünde bir randıman alacağız. Bunun kullanımı normal ilaçlamadan daha farklı. Normal ilaçlama makinemiz zaten akülü ilaçlama olarak elimizde mevcutsa bu ilaçlama makinesi normal çok uzaklara atılabiliyor. İnce olarak 6-7 metre, 8-10 metreye kadar bununla atılabiliyor. Atomizer ilaçlama makinemizle daha yakın mesafeye daha dağınık vaziyette ilaçlama yapmamızı sağlıyor. Sisleme şeklinde, buhar şeklinde, duman şeklinde gibi tabir edebiliriz. Kurulumunu kısaca tarif edeceğim. Kutusundan çıkartıyoruz. Mini bir poşet var. Poşetin içerisinde ara adaptör var. Bu ara parçayı atomizere takıyoruz. Ve bunu taktıktan sonra akülü ilaçlamamızın elcik tetik tertibatını hortumundan ayırıyoruz. Bu hortumu atomizerin su giriş yerine takıyoruz. Bunu taktıktan sonra çalışmasını sağlayacağı elektrik alacağı yere akü şarj yaptığımız 16 litre ilaçlama makinemizde akü şarj yaptığımız giriş yerine bunu takıyoruz ve kullanıma hazır duruma gelmiş oluyor. Bu şekilde açma düğmemiz mevcut. Bu şekilde.